Dört harften oluşan elma kelimesini yazdığımızda herkesin aklına gelen aynı şey değil mi? Kimsenin aklına armut veya şeftali gelmedi. Elma geldi. Şimdi elmayı biz hayalimizde hatırladık, doğru mu? Bu elma yerine ben elmanın resmini koysaydım, elma yazmak mı daha güzel elmayı ifade etmiş olurdu? Elmanın resmini koymak mı daha güzel, daha açık bir şekilde elmayı ifade etmiş olurdu? Elmanın resmi daha çok değil mi? Çünkü elma yazısında elmanın şekli de yok, rengi de yok. O yüzden resim yazısı diye bir şey var tarihte. Biz eşyayı harflerle yazıyoruz, onlar da resimlerini koyarak yazmışlar. Resim yazısı. Şimdi bir de elmanın kendisini yani cismini koysaydık hangisi daha çok elmayı ifade etmiş olurdu? Bak, birinde sadece yazısı var. Diğerinde rengi var, şekli var. Diğerinde rengiyle, şekliyle beraber tadı var, kokusu var, lezzeti var, çekirdeği var, cismi var. İfadenin en açık, en net şekli nedir? Cisimlerle yazmak. İşte şu kainat kitabı cisimlerle yazılmış bir kitap. Cenab-ı Hak Kur'an'ında yazdığı kelamını kainatta ne yapmış? Cisimlerle, icraatıyla, sanatlarıyla, eserleriyle ifade etmiş.